Merhaba, Mersin Erdemli V I P Gayrimenkul'den Aliye Kılıç ben. Bugünkü durağımız Erdemli Ayaş Larissa bir sitesi. Larissa bir sitesi daireleri full deniz manzaralıdır. Site içerisinde açık yüzme havuzu, aqua parkı, istediğiniz bütün kriteri barındıran aktiviteler fazlasıyla mevcuttur. Satılık dairemiz, ön bloklar, köşe daire, üç artı bir eşyalı cam balkonlu, masrafsız, fiyat olarak çok çok uygun. Buyurun dairemizin videosunu izleyelim.